Merhaba arkadaşlar. C Sharp konsol uygulamaları derslerimizin bu videosunda ekrandan alınan iki tane değer arasındaki sayıları ekrana yazan bir program yazacağız. Yani kullanıcıdan bir başlangıç değeri ve bir bitiş değeri alacağız. Daha sonra kodları kullanarak da bu iki değer arasındaki sayıları ekrana yazdıracağız. Hemen başlıyoruz o zaman. İlk olarak konsole diye başlıyoruz arkadaşlar. Yine tab tuşuyla yine tamamlama yapabiliriz. Nokta write diyorum arkadaşlar. Şu şekilde write'ı kullanıyorum. Parantez açıyorum. Tırnak içerisinde ilk önce bilgilendirme metnimi yazacağım. Ne diyeceğiz? Başlangıç değerine giriniz. Ya da şöyle başlangıç değeri iki nokta olarak da bırakabiliriz arkadaşlar. Noktalı virgülü kapatıyoruz en sonuna. Daha sonra bir değişken tanımlayacağız. Integer tipinde bir değişken tanımlıyoruz. Int başlangıç diyoruz. Başlangıç olarak yazıyoruz arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Eşittir diyorum. Ne yapacağız? Değer alacağız. Int nokta parse diyorum. Şu şekilde direkt tab tuşuyla tamamlıyoruz arkadaşlar. Console readline diye ekrandan da değerimizi alıyoruz. Ne yaptık şu anda? Kullanıcıdan bir değer istedik ve bunu başlangıç değişkeni içerisine aktardık. Devam ediyorum tekrardan. Console diyorum. Nokta write diyorum. Parantez açtım. Tırnak attım. Ne yapacağım? Bitiş değerini isteyeceğim. Bitiş değeri iki nokta üst üste. En sonuna noktalı virgül ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bitiş değeri içinde bir değişken oluşturacağım. Int bitiş diyorum. Burada da bitis olarak yazıyorum. Türkçe karakter kullanmıyorum. Eşittir dedim. Hemen tab tuşuyla şu şekilde tamamlıyorum. Bütün hepsini yazdık. Int parse, yani gelen string değeri integer'a dönüştürmek için kullanıyorum parse komutunu. Console readline diyerek de ekrandan bir değer istiyorum. Klavyeyle giriş yapıyoruz bu değerlerimizi de. Şimdi arkadaşlar öncekilerde koşulları kullanmıştık. Bunda da döngüleri kullanacağız. For döngüsünü kullanacağız. For döngüsü bir başlangıç ve bir bitiş olan, aynı zamanda da artış miktarını belirleyip sürekli olarak başlangıçtan bitişe kadar döndürdüğümüz bir döngüdür arkadaşlar. Tekrarlama işlemi yapar. For diyorum, parantezimi açıyorum arkadaşlar. Şimdi bu for içerisinde kullanacağım bir yardımcı değişkene ihtiyacım var. Bunu dışarıda da tanımlayabilirim. Kendi parantez içinde de tanımlayabilirim. Int i diyorum. Genelde i, j gibi karakterleri kullanıyoruz. Herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Yani isimlendirmek size kalmış. Bazı özel isimler dışında ve Türkçe karakter dışında değişken tanımlayabiliyoruz bildiğiniz gibi. İ dedim. Eşittir diyorum arkadaşlar. Nereden başlayacak benim döngüm? Kullanıcının girmiş olduğu başlangıç değerinden. Yani buraya Başlangıç olarak yazıyorum. Yukarıda da zaten işaretliyor kendisini. Noktalı virgülü koyuyorum arkadaşlar. Sonra başlangıçtan başladık. Nereye kadar gidecek? Buna bakıyoruz. İ değeri küçük olana kadar. Nereden? Bitişten. Bu şekilde bitişi yazdık buraya. Noktalı virgülü koyuyorum. Hemen zaten örnek gösteriyor bize. Tab'a bastım, tamamladım. Şöyle arkadaşlar, i artı artı demek. İ'ye her defasında bir ekleyerek arttır demek. Ne yapacak? Başlangıçtan başlayacak. Her defasında bir arttırarak bitişe kadar ilerleyecek. Yine arkadaşlar bunda da süslü parantezler içerisinde yazıyoruz. Sonuna noktalı virgül koymuyoruz. Koşullarda, döngülerde mantık bu şekilde. Şöyle açtım süslülerimi. İndim aşağıya. Şurada boşluk içerisine yazacağım artık. Ne yapacak? Benim döngüm başlangıçtan bitişe kadar ne yapacak? Ekrana bu i değerlerini yazdıracak. Zaten döngüyü ilerleyen videolarda yine bolca kullanacağız arkadaşlar. Daha iyi algılayabileceksiniz. Write line diyorum arkadaşlar. Hemen parantezimi açıyorum. Console read line diye örnek gösteriyor ama biz ekrandan bir şey almayacağız şu anda. Ne yapacağız? İ değerini ekrana yazdıracağız. Hemen i değerini yazdım. Noktalı virgülümü kapattım. Şöyle indim aşağıya doğru. Console nokta ne yazacağız buraya? Read key yazacağız arkadaşlar. Şöyle tamamlamamı tabla birlikte yapıyorum. Artık kodumuz bitti. Birkaç deneme daha yapacağım. Başka basit örnekler var bu video içerisinde. Onları da göstermiş olayım. Şöyle önce bunu deniyorum. Çalıştırdım. Ne yaptı arkadaşlar? Başlangıç değeri istiyor bizden. Örneğin yirmiden başlasın. Enter dedim. Bitiş değeri diyor. otuza kadar saydırsın. Bakın yirmi, yirmi bir, yirmi iki diyerek arkadaşlar yirmi dokuza kadar gidiyor. Çünkü arkadaşlar ne dedik biz? Burada küçüktür işlemi yaptım. Buraya bir de eşittir koysam, küçük eşit koysam hemen deniyorum. Aynı işlemi yapacağım. Yine F beşte çalıştırıyorum direkt. yirmiden otuza kadar diyorum. Bakın bu sefer yirmiden başlıyor. otuzu da dahil ediyor arkadaşlar. Yani küçüktür dersek bitişim bir altını yapıyor. Eşittir de koyarsam o bitişi de ekrana yazdırıyor. Gördüğünüz gibi iki değer arasındaki değerlerimizi yazdırabiliyoruz. Şöyle yazalım bir daha. Örneğin birden başlıyor. iki yüz kırk sekize kadar yazdırıyor. Gördüğünüz gibi tek tek bütün sayıları ekrana yazdırıyor. Peki bazı basit örnekler var, işte sıfır ile elli arası, sıfır ile yirmi arası diyor. Zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar. Giriş değerlerine göre yapıyorduk. Hemen şu kodumu şöyle bir kesiyorum. En sonunda buraya tekrardan göstereceğim. Örneğin eğer ekrandan değer almayacaksak bunlara ihtiyacımız yok. Direkt for döngüsüyle başlayabiliriz. Şimdi artık bir başlangıç değerimiz yok. Elimizde kendimiz buraya girebiliriz değeri. Hani bir önce yazmıştık. yirmiden başlayacak.
otuza kadar demiştik. Eşitliğini de buraya koymuştum. Yine aynı mantık arkadaşlar. Kullanıcıdan almadık verileri direkt kendimiz yazdırdık. yirmiden otuza yazdırdı gördüğünüz gibi. Yani sıfır ile elli arası, işte yirmi ile otuz arası, işte belirtilen iki değerler arasında bir sıralama yapacaksınız, bu şekilde ekrana yazdırma yapacaksınız. Elle girebilirsiniz. Ama bizim yaptığımız gibi arkadaşlar kullanıcıdan değer isteyip de sıralamayı yapabilirsiniz. Başlangıçtan bitişe kadar bir bir artacak. Aslında demek istediği şu arkadaşlar. I eşittir i artı bir demek istiyor. Yani i artı artı diye bu arkadaşlar. Biz de ne yapmış oluyoruz? Kısaltma olarak i artı artı olarak kullanıyoruz burada. Dikkat etmeniz gereken noktalar bu kadar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu dersimizi tamamladık. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.